Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hunger Games'in 9. bölümündeyiz arkadaşlar. 10. bölüm sezon finaline gelmek üzereyiz. 10. bölümde sezon finali gelecek. Ondan sonra direkt Survivor'a devam edeceğiz. İşte öyle gidecek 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 sezon finali. Sezon 1 zaten. Ben sezon 1 falan yazmıyorum normalde. Tuvalet, tuvalet. Normal öyle yazıyorum falan. İşte böyle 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 işte böyle ne diyebilirim başka. Buraya girilmiyor anladığım kadarıyla. İşte dediğim gibi bunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi ne diyorduk biz? Aynen. The Survivor'a Survivor Games'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son nerede kalmıştık? İşte bir tane iki tur daha oynamıştık. İşte böyle böyle gitmiştik. Yok oraya gitmiştik. Yok oraya gitmiştik. Adamlar sürekli bizi öldürüyordu ama biz de elimiz boş değildi ama biz öldüremedik. Neyse devam edelim. Girecek mi? Girdi. Tamam. En sevmediğim map'e geldik bu arada. Saçma map, özürlü map, geri zekalı map. Yani bunu diyeceğim, başka bir bok demiyorum. Yani ya Allah'ım. Allah'ın özürlüsü Yiğitmen ya. İşte şunu diyorum. Jump scare yapayım mı? Onu söylerseniz burada jump scare. Jump scare yapılıyor, yapılıyor zaten jump scare. Yaparım ben de siz isterseniz. Sen kırılıyor musun? Güzelmiş. Gösteririz yüzümüzü de. Kalbini çalıyor ya. Ne diyorsun lan sen? Orospu çocuğu işte ya. Piç. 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 Allah'ım küfür etmemek için zor tutuyorum kendimi. Vallahi billahi ya. 30 saniye kaldı.
Jumpscare açarım öbür bölümde arkadaşlar. Ne bak. Ben Mert'im. Neyse bekleyelim. O deathmatch'e bak kaldı. Hadi bakalım. Yardır. Yardır la ye. Çabuk anasını satayım. Çabuk alsana chestleri. Oo oo oo, inanılmaz inanılmaz. Tamam. Tamam tamam, yeterli yeterli. Bir tane kılıç. Tane kazma la ye. Hadi kaç. Kaç. Bekletme, kaç. Yok, orada yol var, oraya çıkacağım. Zıplaya zıplaya git amına koyayım. Zıplaya zıplaya git. Aa, langır oldu. Çabuk çabuk çık. Midem bulanacak. Çabuk. Midem bulanacak diyorum ya. Nefes alamayacağım. Hadi lan, nefes alamayacağız. Öleceğiz hadi. Hadi çık. Çık hadi lan, hadi çık. Çık lan hadi. Çıktık. Evet çıktık. Yetişemeyecekler bana. Ben hızlıca şöyle yardırayım. Oraya atlarsam ölmem mi? Su var aşağıda. Direkt suya gir. Tamam. Kaç şimdi kaç. Yardır. Aa. Neyse, kırabiliyoruz zaten etrafı. Tamam. Aa bak şurası, şurada chest vardı. Burası labirent. Cidden labirent. Uuu. Güzel yerler anasını satayım. Burası yine boşa çıkıyor. Gönlüne gidiyoruz. Hayda. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Bu kadar da koşluk yeter artık. Tam peşimizi bırakmıştır zaten. Benimle birlikte geliyordu zaten. Taraftan yardıra yardıra.
Manyak ya. Zıplayamıyorum. Yardıramıyorum. Aa, chest. Chest'i tam da iyi yere saklamışsın. Suyun altı çok iyi. Al şunu. Şunu al. Mantarları al. Yeter bu kadar. Koş. Koş hadi lan koş. Tamam, kel kalmadı artık. Steve onu. Jump olduk. Jump jump, kaç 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 kaç. Sessiz sessizlik. Sessizlik. Kaç. Sessizlik. Jump scare al. Evet arkadaşlar. Kazandık. Biz bilemediniz çünkü videoyu durdurmuşum. Yine odayı bastılar ama ben kazandım. Seviniyorum. Gördünüz. Bakın göstereceğim. Gördüğünüz gibi Babamaca 12 won the match. Kazandık. Bir tane daha yarışa girelim. Hadi bakalım. Sessiz dur birazcık. Derken
Ne bileyim ben.
güzel map'e geldik. Wow. Denemesi yani. Yeah. Sen nasıl bir çocuksun? Sen gel bunu. Gel buraya. Sen gel gel. Gel savaşalım gel. Gel lan buraya. Bak ben kazandım. Üstü bakın ben kazandım. Ne oldu? Yemedi değil mi? Ne oldu? Yemedi değil mi? Sen o kırını kırarım, tamam mı? The Flash hikayesi. The Flash hikayesi. Allah'ım hep. Allah'ım ben hep. Evet arkadaşlar. Şurası yarıldı. Gideceğim şu eşyayı hemen hızlıca alacağım. Bakın zıplıyor zaten. Kendi kendini öldürdü. <laughs> Birazdan ben de ölürüm. Oyunu kazanmış galiba. Hemen ben şuraya yardıracağım zaten. Arkada bir adam yoksa vereyim. Direkt alacağım amına koyayım, beklemeyeceğim. Lan kaç dakika var? 30 saniye kalmış. 29, 28, 27, 16, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18. Koş yardır abicim. Hadi. Nereye koşacağımı biliyorum. Lan yardır. Al onu silah. Al o silah. Tamam aldık. Aç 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 aç. Al al. Al al al. Tamam aldık. Kaç şimdi. Yardır. Yardır. Bak eşyaları hep orada. Al kaç al kaç al kaç.
Gel lan, seni öldüreceğim, gel. Şurada bir ok, şurada bir yay olacak. Ok yapımı var ya, şurada bir yer olacak. Şu ok da olacak, şuradan bir tane çakacağım şuraya. Gel, sen öleceksin oğlum. Kızım sen hayatın kaydı senin. Neyse, onu kendi haline bakalım. Hayatını kayalım, kaydıralım ya da ya. Kayalım hayatını. Oo, diamond var. Kız hayatını tehlike için, ama hayatı zaten tehlikede benim yüzümden. Onu öldürürüm ben. Gel buraya gel. Gel kızım, öldün sen. Dayayacağım buradan sana. Lan çek çek şuradan. Ya az da öldürüyordum ya. Şöyle gidelim. Nefes alalım bak. Öldüreceğim ya İbneyi. İbne kız. Allah hikayesi. Minecraft. Saldıracağım direkt. Direkt alacağım. Gidelim. Direkt alacağım orospu. Ben ölmem zaten oğlum. Ölmem ben oğlum, gel. Alacağım direkt derken amıklar geldi. Kaç. Hayda. Aldı bunlar birbirlerine. Hayda. O bana, o bana, o bana. Yuh ya. Burası dalın ana kısa oldu ya. Koş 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 koş. Bunu güç basmış, yavaş koşuyorum. Bana işlemez o dostum. Of, bir tane daha geçirdi. Ben şöyle gideyim. Direkt alayım şöyle. Kaç. Bir vuruşta ölüyorum ha. Ah be. Arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.